Sevgili dostlar, merhaba. Haftanın ilk Çok Hızlı Gündem programında birlikteyiz. Biliyorsunuz bugün Papa öldü. Bundan yola çıkarak bir şu din üzerine bir konuşmak istiyordum epeydir. Onu konuşalım istiyorum. Burada Papa'yı değil ama Diyanet'i konuşacağım. Yani hani işin papalık tarafında değilim, o lafın gelişi biraz giriş olsun diye. Şimdi geçtiğimiz programlardan birinde laf ettim. Türkiye dini anlamda bile bir çöküş içerisinde diye bunu biraz açmak niyetindeyim. Bir örnek olsun diye, Papa da öldü ya, hani Hristiyanlıkla bir kıyas olsun diye bugün bir şey yaptım arkadaşlar. Vaktiyle iznini aldığım ama üşendiğim bir makale vardı, yayınlamak için izin almıştım ama üşenmiştim çevre için, onu yaptım. TamgaTürk'te yayınladık. Bir Hristiyan piskoposun yazısı. Woke kavramını eleştiriyor. Yani bu işte herkes eşcinsel olsun, işte kendimi nasıl tanımlıyorsam öyleyim. Yani ben mesela kendimi sekiz yaşında zenci bir kız çocuğu olarak tanımlarsam siz bunu kabul etmek zorundasınız diyen bu woke anlayışına karşı yazılmış güzel, derinlikli bir felsefe yazısı. Tabii sonunda biraz Katolisizmde falan övüyor haliyle, bir Katolik piskopos kendisi yazan adam. Fakat çok nitelikli bir tahlil yapıyor. Bunu kıyaslayacağım. Tabii ben mesela böyle yüzde yüz bilimselci olduğum için bu işe felsefi atıflarla falan değil, basbayağı hani bilimsel atıflarla karşı çıkmayı tercih ederdim ama bir Katolik papazından da onu beklemeyelim. Ama çok bilimle çelişen lafları da yoktu. O makale üzerinde, başka yerde mutlaka vardır. Hani Katolisizm de böyle süper sütten çıkmış ak kaşık değildir. Fakat aynı zamanda şimdi bir kitap yazıyorum arkadaşlar. O kitabın girişine de koydum. Kitap şey, bunun ikinci cildine eşlikçi bir kitap olarak düşündüm onu. Hani bir nevi burada iddia ettiğim bazı argümanların daha böyle detaylandırılmış hali. Avrupa nasıl bugünkü hale geldi temalı Orta Çağ'daki köklerini irdeleyen bir kitap. Haliyle Hristiyanlığı da irdeliyorum. O kitabın girişini özellikle koydum. Bakın, mevcut Diyanet İşleri Başkanı basbayağı okumadığı bir kitaba atıf yapmış. Olay şu, işte bir tarife var güya. Bu tarifeye göre işte babasıyla ilişkiye giren rahibe şu kadar para ederse affedilir diye Papa bir metin yayınlamış. İddiası bu Diyanet İşleri Başkanı'nın. Mevcut Diyanet İşleri Başkanı'nın. Girin bakın, Ali Erbaş, işte Hristiyanlıkta Protestanlık ve Reform Tarihi, kitabın başlığı da bu. Hatta şu, ben bunu yazdım ilk tespit ettiğimde paylaşmıştım. Sonra bu Diyanet'in web sitesinde e-kitap olarak sunuluyordu, artık sunulmamaya başladı. Ama Diyanet İşleri yayınında hala var. Ne olur ne olmaz diye o yayını da aldım. Belki o ifadeyi çıkarırlar diye. İspanya'da yaşayan bir deliye atıf yapmış arkadaşlar. Adam deli. Yani bayağı deli. Diyorlar bu tarifeyi nereden buldun? Bende saklı diyor, onun belgesi diyor. Yani adam üfürüyor ve adamın ya diğer yazdıklarına falan bakarsanız basbayağı deli olduğunu anlıyorsunuz. Ajdar gibi bir şey. Ama Diyanet İşleri Başkanımız bunu ciddiye alıp bu adama atıf vermiş ve hiç şunu düşünmemiş. Ulan koskoca papa, yani bir din adamı. Babasıyla ilişkiye giren rahibe şu kadar para verirse onu affederim diye tarife yayınlar mı yani? Yani böyle yayınlasa papa olarak kalmaya devam edebilir mi? Ha, dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil. Ne bileyim Budist laması olsa da mümkün değil. Ne bileyim Alevi dedesi olsa da mümkün değil. Unga bungaların şamanı olsa da mümkün değil bu. Böyle olmaz yani. Ama o mümkün değil dememiş. Dememesi işte cehaletinden. Bu ilkini ve şimdi bunu niye anlatıyorum? Abi bak, Katolisizm bir sürü problem var. Yani kendi içinde çelişkileri, tutarsızlıkları var.
Büyük bir bagajı var ama bir şekilde etkili ve yetkili olmaya devam ediyor. Çünkü işini ciddiye alıyor abicim. Adam piskoposunu gidiyor eğitiyor, okullara gönderiyor ve şey yapmıyor. Sadece propaganda maksatlı yapmıyor. Gerçekten derinlemesine kavramasını istiyor. Ve sonra çıkıyor o piskopos bir üniversitede ders verirken gerçekten yani kalite, nitelik anlamında insanları, beni dahi, yani hiç Katoliklikle alakası olmayan beni dahi doyuracak bir içerikte ders verebiliyor. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bunu yapamıyor. Niye yapamıyor? Burada bir sorun var. Bu kadar önemsemenin sebeplerinden birisi şu: Türkiye'de radikalliği, selefiliği, tarikat, cemaat mensubiyetini arttıran faktörlerden birisi. Diyanet'in artık diyelim, eskiden çok saygın din adamları da yetiştiriyordu. Diyanet'in artık yetiştirdiği din adamları böyle saygıya değen, efendim insanların şöyle bakıp huzur, saygı, güven gibi duygularla doğacağı tipler değil. Bakın din yok olmuyor böyle durumlarda. Din bir kriz geçiriyor. Yine o kitabımda Hristiyanlığın nasıl kolayca Avrupa'ya yayılabildiğini anlattım. Tabii çeşitli argümanlar verdim. Hani arka planın tamamını anlatamam burada ama özetle şunu söyledim. Paganlar bir din krizi yaşıyorlardı. Çünkü dönüşen bir dünya dönüşmüştü. Roma dönüştürmüştü. Bu arada ilk krizi yaşayan da Romalıların kendileri. Yani o Jüpiter, Minerva falan gibi tanrıları eskiden farklı bir formdayken sonra dönüşüyor. Ve bu arada böyle astroloji falan önem kazanıyor o dönemde. Daha mistik akımlar önem kazanıyor. Sebebi Roma başta olmak üzere paganların din krizi yaşaması. O din krizi yaşandığı zaman Hristiyanlık bir anda fırsat buluyor da yayılabiliyor orada. Şimdi Diyanet eliyle Türkiye'de bir din krizi yaratılıyor. Şimdi Diyanet'e doğrudan karşı çıkamıyorum artık. Yani varlığına karşı çıkamıyorum çünkü yasayla sabitlenmiş bir siyasi partinin Diyanet'in mevcut haliyle varlığını ortadan kaldıracağını beyan etmesi parti için kapatılma sebebi. Ben de siyaset yapmaya kararlıyım artık. Tutarlar bunu aleyhimizde kullanırlar diye. Toptan karşı olamıyoruz bu yüzden. Ama şunu söyleyelim. Ya Diyanet'in kuruluş sebebi neydi? Dini kontrol altına alalım. Efendim radikal akımlar neşet etmesin, onlar taraftar bulmasın idi değil mi? Tam tersini körüklüyor şu an Diyanet. Neden? Çünkü ya bir kitap yazarken doğru dürüst tetkik etmekten aciz, işte kızı bilmem lüks arabasıyla fotoğraflar paylaşan bilmem ne, hani böyle bir manzara. Böyle bir manzarada arayış içindeki bir zihin huzur bulmaz arkadaşlar. Bak din arayış içindeki zihinlerin başvurduğu yollardan birisidir. Sadece din değildir ama yani orayı da kurcalar. Orada hele ki belli bir şeydeyse, yani soruları çoksa, bir eşiklerini geçtiyse Diyanet'in insanlara sunduğu din onu tatmin edemez. Bırak onu, yani gerçekten cahil diyebileceğimiz, yani şey eğitim anlamında, öğrenim anlamında cahil diyebileceğimiz insanların dahi artık sorularına cevap veremiyor. Dünyanın yeni problemleriyle başa çıkacak bir duruş din felsefesi açısından diyorum ortaya koyamıyor. Bak Diyanet sadece fetva kurumu olmamalı. Bu kadar bütçesi varken bu bizden hepimizden alınıyorsa, Diyanet'in hizmetlerine ihtiyaç duymayanlardan da alınıyorsa, hatta Diyanet'in aleyhine fetva verdiği insanlardan dahi alınıyorsa şunu isteriz ya, bir din felsefesi içeriği de üretilsin buradaki bizim de faydamız olsun. Çünkü fetvaların ötesinde bir dinin mensuplarının hal ve hareketlerini o dinin ortalama felsefesi, ortalama neşriyatı, din adamlarının ortalama davranış tarzı belirler.
İnsanlar ölünce o öldü geberdi bilmem ne diyen müftü tipinden kim ne kazanabilir? Bu sadece bak bu işi ben seküler zeminde ele alıyorum. Yani inanıp inanmamak teoloji tarafından değil. Fetvalar yanlıştır, doğrudur, fetvanın mesnedi şöyledir değil arkadaşlar. Bir vatandaş olarak Diyanet seküler bir kurumdur diyorum. Ve ona seküler gözlüklerle bakıyorum. Bu ne demek? Yani bizim vergilerimizle finanse ediliyorsa seküler bir kurumdur. Bizzat Allah gökyüzünden ona şey getirseydi, finansman getirseydi derdik tamam bizlik bir şey yok. Ama bizlik bir şey de var. E şimdi şunu istemek çok mu zor? Ya Türkiye'de bu arayış içinde olan özellikle genç kuşakta yani bir kimlik buhranı yaşayan insanların en azından dolu dolu ne bileyim bir Paul Tillich ayarında bir Helmut Köster ayarında derinliği olan dini figürler bulması radikal, selefi bilmem ne işte o bir de sosyal medya hocası diyorum ben onlara. O tipler işte biliyorsunuz Halil Konakçı var, bir tane cüce var, bir tane bilmem ne var. Bu tipleri bulmasından iyidir. Bak ben mesela dinin adamlarından nefret ederim, din adamlarına saygı duyarım. Bir ekle fark yaratıyorum orada. O dinin adamlarına da örneği şey olarak vermiştim. Bir animasyon izlemiştim. Orada bir papaz var. Köyün başına bir şey gelince papaz İncil'in içinden tabanca çıkarıyor. Ulan İncil'e güvenseydi onun içine tabanca koymazdı. İncil'in içine oydurtmuş oraya tabanca koymuş adam. Bu demiştim dinin adamı. Dinden para kazanıyor, ekmek kazanıyor falan. Bir de din adamı figürü vardır. Öyle artık gerçekten çevremde çok nadir. Bazen böyle uzaktan sosyal medyadan falan bir haberden falan görüyorum. Ya yüzüne bakınca güvenesin gelen dinle ilişkisini senin benim nasıl olmam gerektiği üzerine değil kendisinin nasıl olması gerektiği üzerine kurmuş insanlar, derviş tabiatlı insanlar. Bak bu insanlar, tekrar diyorum bak teolojik bakmıyorum meseleye. Maya işlevi üstlenebilirler. Bu insanlar uzlaştırma işlevi üstlenebilirler. Sonra sağlam bir akılla, bilimsel metottan haberdar bir şekilde din felsefesi yapan, dinler tarihi çalışan din adamları, müftüler bilmem neler neyse bizdeki karşılığı onlardaki piskoposun, Türk milletinin bilimsel yöntemle barışmasını sağlayabilirler. Bakın Avrupa'da olan bu oldu. Biz hani Avrupa aydınlanmasını çok karikatür olarak okuyoruz. Yani işte kiliseyi yıktılar sonra aydınlandılar değil. Birçok bilim adamı aynı zamanda papazdı arkadaşlar. Papaz cübbesiyle bilim adamı cübbesinin çeliştiği durumlar bile oldu. Bunu bir şekilde kotardılar. O ayrı mesele. Hristiyanlığın iç şeylerine çok girmek istemiyorum. Hani şey kıyası değil bu. Hristiyanlık ve İslam kıyası değil çünkü. Ama şuna dikkat çekiyorum. Bak bu yöntemi uyguladığın zaman senin hiç alakası olmayan birisi sana referans yapmak, senin yazını çevirmek ihtiyacı duyuyor. Yazı kaliteli diye. Diyaneti artık bizim Müslümanlar takip etmiyor. Diyanet hocalarının ne söylediği kimsenin umurunda değil. Kim hutbeyi dinliyor arkadaşlar? Kim cuma vaazını dinliyor? Yahut Diyanet'in başka yayınlarının vaazlarının peşine düşüyor da onları dikkate alıyor. Bunu almıyorsa burada bir sorun var demektir. Kimse kusura bakmasın. Ve bu sorun Türkiye'yi dini çöküşe götürüyor. Dini çöküş şu: radikalleşme, selefileşme, birbirini sürekli tekfir eden, ondan sonra böyle karizmatik ama gözü dönmüş liderlerin etrafında birleşmiş küçük zümreler Ortaya çıkması. Bu laik rejime de bir tehdittir. Yani sekülerizme de tehdittir arkadaşlar bu. Çünkü bunlar makul bir yaşam içerisinde seninki sana benimki bana demeyi becerebilecek yapılar değildir. Bunlar hayatla ilgili başka ve seküler problemlerini dini bir araç olarak kullanıp çözeceğini düşünen insanlardır. Liderleri bunu maddi kazanım olarak görür. Mensupların da çoğu psikolojik problemlerini böyle gidermeye çalışırlar. Korkunçtur. Sadece yok eder öyle yapılar. IŞİD'de gördüğünüz gibi, El-Kaide'de gördüğünüz gibi, Taliban'da gördüğünüz gibi. Bunlara zemin hazırlar. Neden böyle oluyor? Bakın, Türkiye'de din ilk defa bu kadar dünyevi bir şey. Din üzerinden ihale alınıyor, din üzerinden lüks arabaya biniliyor falan değil mi? Bir yerde bunun karşılığını veremediğin zaman da şu oluyor. Ulan diyor ki, Diyanet İşleri Başkanı'na bakıyorum, o benim diyor. Ulan ben şu şöyle bir hayata bakınca ay ben bu hayata düşmeyeyim diyorum. Kendimi çekmeye çalışıyorum ama o adam diyor o hayata doğru gidiyor. Yani lüks içinde yaşam değil mi? İşte kızının paylaşımları, çocuklarının paylaşımları. E diyor ben hani lüks haramdır yahut işte ne bileyim lüksten kaçınmak lazımdır, israftan kaçınmak lazımdır diye öğrendim. Ve oraya yönelmemek için Diyanet'e bakıyorum. Diyanet'te bundan daha fazlası var diyor. Dediği anda kendisine yeni önderler aramaya başlıyor. Bir defa Diyanet İşleri Başkanı'ndan başlayarak din adamlarının, hepimizin, dini olanın, olmayanın, başka dinde olanın, herkesin saygı duyacağı bir kişilik ve bir yaşam tarzında olmalarını temin etmek Diyanet'in vazifesidir. Bir kere Diyanet'in bu kadar geniş bir bütçesinin olması da anlamsızdır. Ne yapıyoruz ya bu kadar geniş bütçeyi? Yani sanki yeni din yaratıyor anasını satayım. Din zaten belli, bilgi de belli. Arapçada öğreniyorsunuz. Adam gibi öğrenin de anlatın da insanlara bir de o anlattığınız şeylerle yaşayın. Yani ne anlatıyorsanız ona göre yaşayın. Bu kadar basit bir beklenti. Bu kadar basit bir beklenti bu kadar devasa bir bütçeyle yapılmaz. Bir kere mesela ben mesela Türk milliyetçiliği ideolojisi için çalışırken şeyde beklemem yani bunun maddi bir mükafatı olmasını beklemem. Bundan niye bekliyorlar bu kadar maddi mükafat? Her şeylerinde bir maddi mesele var. Üstelik bunun yanında herkes camiye gittiğinde bir de hala bir bağış talebiyle karşılaşıyor. Hani hem kamu bütçesinden ayrılan paralar var hem de her cami bağış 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 diye de dileniyor arkadaşlar. Burada bir problem var. Neyse, fakat bunu sekülerizme büyük önem atfeden bir adam olarak söylüyorum. Dini çöküş çok tehlikeli olur Türkiye için. Türkiye bu dini çöküşten bir an evvel, mesela rahmetli Yaşar Nuri yapmaya çalışırdı ama yeterince derinlikli değildi. Bir Öztürk Hoca, soyadı Öztürk, kovalandı o bir şey, işte tarihselcilik gibi bir çizgi getirmeye çalışmıştı. Hani Müslümanları modern yaşamdan soyutlamayan bir din yorumu anlayışı. Bu, ben buna girmeye şey buluyorum yani, teolog değilim çünkü. Yani hadsizlik bulurum kendi açımdan. Ha, şu doğrudur, şu yanlıştır şeyinden. Fakat bunu yapmaya çalışıyorlardı. Bu, bunu yapanların artması lazım. Teoride bir dini yanlışlayabilirsin de bu arada. Yani Hristiyanlığı, İslam'ı, Budizmi, yani bir teori yazarsın, dersin ki bu yanlış. Çünkü teorik alanda nasıl diyeyim argümantasyonu kullanarak, yani o belli yöntemleri kullanarak bazı önermeleri çürütebilirsin ve bir tümevarım yoluyla bu toptan çöktü diyebilirsin. Ama pratikte hiçbir şey değişmez. İnsanlar Müslüman olmaya, Hristiyan olmaya, Budist olmaya devam ederler. Bunu anlatmaya çalışıyorum. İşin pratik tarafıyla ilgileniyorum. Bu Çok korkutuyor beni. Çünkü sosyal medyada artık gerçekten şey görüyorum. Bir yandan Türkiye'de sekülerleşme var, deizm var falan deniyor ama işte deizmle sekülerleşme de aynı şey değildir bu arada. Deizm, ateizm yayılıyor ve sekülerleşme trendi deniyor. Fakat diğer yandan radikalleşen çocuklar da görüyorum. Aşırı sünnileşen, yani dünya ile ilgili her şeye düzgün cevaplar bulabildiği bir ideolojik müktesebat bulamadığı için dine yönelmiş, dinin de mevcut ve ana akım temsilcileri tarafından tatmin edilemediği için radikalizme sapmış gençler görüyorum, yaşlılar görüyorum. Bu hepimizin kellesini tehlikeye atar. Bunlar kafa kesmekten başka iş yapmazlar. Bunda da en büyük sorumlu Diyanet'tir. Yani biraz abicim beylik laflar etmeyi bırakın. Biraz gerçekten din adamı gibi davranın. Kritik anlarda toplumu birleştiren, topluma sükunet, topluma huzur, topluma güven telkin eden işler yapın. Bir hakem vazifesi görebilin. Yani siyasetten taraf olmayın. Siyasetin kamplaşmalarında siz kutsal kalmayı başarın ki kutsal herkese lazım olur. Kutsal şudur. İki taraf savaşırken siviller kiliseye sığınır ve kiliseye saldırılmaz diyelim ki. Kutsal budur. Kabe'yi taşıyanlardan, yani kutsalı dünyevileştirenlerden, Kabe'yi biliyorsunuz Haccac şeye tutmuştu, mancınığa tutmuştu. Kutsalı süflileştiren, alenileştirenlerden olmayın. Çünkü o kutsal ayağa düştü mü sadece kafa kesmeye yarıyor. Sadece tekbir çekerek intihar komandoculuğu yapmaya yarıyor. Kutsalı yüksek bir yere koyduğumuzda herkes için en azından bir hakem vazifesi görülebiliyor. Şeyde hani hep anlatılır ya, Kudüs'teki meşhur kilisede işte çeşitli Hristiyan mezhepler arasında Müslümanlar hakemlik yapıyor diye. Yapabiliyorsanız bunu yapın, bir görelim. Yani hep din adına konuşuyorsunuz, cübbeniz var ve hiçbir emeğiniz olmayan bir birikimin, bir mirasın toplum tarafından gördüğü saygı üzerinden saygı görüyorsunuz. Yani şunu diyorum, dinin geçmişine saygı duyuyor insanlar. Yani peygambere saygı duyuyorlar, sahabilere duyuyorlar. Sizi de kafalarında o işleve koydukları için siz saygı görüyorsunuz. Ama maalesef saygıdeğer insanlar değilsiniz. O din adamının üstlenmesi gereken saygı zırhını çünkü kuşanmaktan kendi elinizle kaçınıyorsunuz. Dolayısıyla bir Türk neslinin bu meseleyi mesele etmesi gerekiyor. Bu şey değil. Yeni bir din yorumu yazalım değil. Din yorumu yazmakla uğraşmak şey de değil. Bu anlamda. Modern deyimle feasible değil. Bir de karşı taraf burada çok daha ikna edici argümanlarla konuşabiliyor. Değişmesi gereken dini yorumlar, mezhepler, yeni bir mezhep yaratmak falan değil. Halihazırda kurulu olan düzenin pratikte, yani din adamlarının davranışıyla, olaylara yaklaşımıyla ve birikimleriyle çözülmesi gerekiyor bu olayın. Onu dikkat çekmeye çalışıyorum. Yeni bir din yorumundan ziyade yeni bir din adamı tipi ve yeni bir din dili gerekiyor Türkiye'ye. Bunu söylemek istiyorum. Biraz karışık olduğunun ben de farkındayım ama aklımdakileri kimsenin hassasiyetini incitmeden ama hassasiyeti incitmeyeceğiz diye de kendimi sansürlemeden en fazla bu kadar ifade edebildim arkadaşlar. Yarın yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.